Ya Pelin bir dur ya, bekler misin?
Gördün değil mi? Duydun.
Pelin.
İnanamıyorum ya.
Pelin.
Ya hayır yani ben anlamadım ki niye bir anda fikrini değiştirdi. Neden böyle yaptı yani?
Öyle mi? Nedenmiş?
E malum işte. Hani Pelin'in...
Bu konunun Pelin'le hiçbir alakası yok Hakan. Filya'nın benim için ne kadar değerli olduğunu anlatmama gerek de yok.
Ya bırak, şimdi mi anladın ne kadar değerli olduğunu? Oğlum sen bize bu son dakika kazığını atmayacaktın. Çok büyük yanlış yaptın Sinan.
Neyse ne. Benim mutfağa gitmem lazım. Yapılacak çok iş var.
Pelin nereye gidiyorsun?
Pelin durur musun?
Kızlar lütfen. Sinan'la konuşacağım.
Canım sen şimdi sinirlisin ya, yarın konuşsana.
Ya sen kızgınken üstüne yatmak gerekir derdin. Dur lütfen.
İçeride mi?
İçeride. De boş ver, konuşma şimdi. Çünkü biz konuştukça daha çok zevk alacak, daha çok keyif alacak. Hiç gerek yok. Boş ver.
Merak etme Bülent'ciğim, ben onun keyfini şimdi kaçıracağım. Arkadaşlar, hadi siz de eve gidin. Hadi Cansu, yarın devam edersiniz. Hadi siz de gidin ne olur.
Ya Pelin, seni bu halde yalnız bırakmayacağız. Şunu söyleyip durma ya.
Ya Bülent iyiyim. Gayet iyiyim. Sadece konuşacağım. O kadar.
Ya hadi beraber konuşalım, tamam.
Bülent, bak. Bak bu kararı alması benle ilgili. Yalnız konuşacağım. Lütfen.
Konuşmamız lazım Sinan.
Konuşmak? Ben savaşmak istiyorsun sanıyordum.
Bak bu yaptığın çok anlamsız, tamam mı? Yani lütfen buna bir son ver. Kıskanıyorsun belli ki.
Bir dakika, bir dakika. Kıskanıyorsun derken?
Yapma Sinan. İkimiz de biliyoruz.
Yo, ben bilmiyorum. Kimi kıskanmışım ben?
Tabii ki Barış'ı.
Bunları o Barış denen herif sokuyor değil mi senin aklına?
Sinan saçmalama. Barış benim geçmişimle ilgili hiçbir şey bilmiyor.
Yani bizi.
Biz diye bir şey yok.
Ayrıca ben kendim düşünemiyor muyum?
İşte belli ki yanlış düşünmüşsün.
Tamam. Tamam hadi söyle o zaman, niye gitmedin, niye kaldın?
Filya için. Filya için kaldım. Oldu mu?
Olmadı. İnanmıyorum sana.
Neden?
Tam bir yıldır Filya'yı aramadın, sormadın. Sen gittiğinde burası ne haldeydi biliyor musun? Dokunsan yıkılacak. Sen arkanda bir enkaz bıraktın Sinan.
Şimdi de o enkazı toplamaya geldim.
Hayır. Sen Filya'yı satmaya geldin. Bunu ikimiz de iyi biliyoruz. Ama sonra Barış'la bizim haberimizi gördün. Gitmekten vazgeçtin. Çünkü beni geri kazanmak istiyorsun ama olmayacak. Asla böyle bir şey olmayacak.
Bu söylediklerin senin tahminin mi? Yoksa istediğin şey mi?
Saçmalama.
Bana doğruyu söyle. Böyle olmasını isterdin değil mi? Senin için burada kalmamı isterdin. Barış senin sevgilin falan değil. Beni kıskandırmak için uydurduğum bir yalan. Hepsi bu.
Hayır, sevgilim.
Güzel. Neden anlatmadın o zaman?
Konumuz bu değil.
Eğer içinde bir sır varsa o ilişki, ilişki değildir. Böyle söylemiştin bana. Hatırladın mı?
Fırsat olmadı. Özel bir sebebi yok. Hemen kendine pay çıkartma.
Hala kalbinde ben varım değil mi?
Yoksun. Yoksun, asla da olmayacaksın.
Alo.
Ya ikinci kez arıyorum ama haber gelmeyince merak ettim.
Duymamışım.
Sesin bir tuhaf geliyor. Her şey yolunda mı?
Hı hı. Yüz yüze konuşsak daha iyi.
Ee, ben beraber geldiğimiz çatıdayım. Sen neredesin? İstiyorsan hemen gelip alayım seni.
Yo hiç hiç gelme. Sen bekle orada, ben geliyorum. Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.